Tamam mı? Buna da biri dokunmuş, el vermeleri yani sağ sağ. Ne yapıyorsunuz? Hesapladınız mı? Yapabiliyor muyum? Nasıl? Hangisini yapıyorsun? Şunu mu yapıyorsun? Dikkatle dinliyoruz. Mavi bardak ile sarı bardak yan yanadır. iki. Yeşil bardak sarı bardağın üstünde, siyah bardağın altındadır. üç. Kırmızı bardak mavi bardağın üstündedir. Başla. Üstündedir. Tüm bardaklar üst üste sıralıdır. En üstte sarı bardak, en altta siyah bardak bulunmaktadır. Yeşil.
Sen
Kendine bakma. Tamam, oradan başlayalım. Bunu kaldıralım. Kim var arkadaşlar? Kim bilir burada? Buna bakacaksın, tamam mı? Evet, aynısını yap. Gel gel buraya gel.
Bunları nasıl yapıyorsunuz?
Şeyde buradan dışarı çıkaracak böyle hamlelerle. Ama bu hamlelerin de bir kayganlıkları var. Şu var, şu var. Şimdi onlarla bu alanı, bu alan hesaplaması ile ilgili bir çalışma bu. Burayı dolduracaksınız. Evet. Geldi mi? Aferin bak. Okulu öğrencilerimizin dezavantajlı bir durumda olduğunu, çocukların sosyal bir aktivite yapabilecekleri, okuldan sonra kendilerini değerlendirebilecekleri, bir aktivite yapabilecekleri bir alan yoktu. Bununla ilgili ne yapabilirimle ilgili düşünmeyle başladı. Sonra hem çocukları eğitim alanında kendilerini desteklemek hem de boş zamanlarını iyi bir şekilde değerlendirebilecekleri bir alan oluşturma ile ilgili bir karar aldı. Bununla ilgili E, derneğimizle ilgili bir çalışmayla, kendi kişisel çalışmalarımla beraber bu o, gördüğünüz e, alanı oluşturduk. Sınıfı oluşturduktan sonra tamamen çocukların akademik olarak gelişimlerini sağlamak, onların sosyal alanlarda kendini geliştirmek, e, sosyal bir statü kazanmalar için çalışmalara başladık. Yaklaşık iki yıl oldu bu çalışmamızın başlaması. İki yıl içerisinde çocukların gerçekten bir gelişim aşamasında olduğunu, köydeki öğrencilerin burada eğitim gördükten sonra ilde yapılan bazı turnuvalarda derece alıp da Türkiye'yi temsil etmeleri bizim için gurur verici bir çalışma olmuştur. Ee, Bilgi Evi çok amaçlı bir çalışma içerisindeyiz. Hem akıl ve zeka oyunları eğitimleri veriyoruz. Akıl ve zeka oyunları eğitimi verdiğim zaman çocuklara düşünme becerileri, görsel algı, işitsel dikkat, üretkenlik gibi alanlarda gelişim sağlıyoruz. Bunlar tabii ki belli aşamalar arasında, belli bir akademik çalışmalar içerisinde yapıyoruz. Bu çalışmaların akabinde çocukların hızlı okuma eğitimlerini veriyoruz. Hızlı okuma eğitimleri ilkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri ve yetişkin lise öğrencileri. İlkokul öğrencilerin okuma zorlukları yaşayan, okumada sıkıntı yaşayan öğrencilerimize akademik olarak destek vererek hem akıcı okuyabilmeleri hem dikkatlerini geliştirmelerini sağlıyoruz. Bu çalışmalar şehirde de yapılıyorlar ama bu kadar verim alabiliyorlar mı diye düşündüğün zaman, kıyasladığın zaman gerçekten anlamaz. Neden? Çünkü köy ortamında sessiz, sakin, etrafa bir bakarsanız kuş seslerinin olduğu, sessizliğin olduğu bir ortamdayız. Çocuklar dışarıda kafalarını dinlendiriyorlar, içeri giriyorlar, tamamen odaklanıp, konuya odaklanıp, bize odaklanıp derslerini yapabiliyorlar. Burada daha çok verimli oluyor. Ama köy, bir şehirde bunu yapabilmek biraz daha zor olur.
Ee, bu kursa ilk önce tabii ki de okulumun başarısını temsil etmek için katıldım ve kendi başarımı temsil etmek için katıldım. Ee, işte hem dikkatim çok dağılıyordu dersleri dinlerken hem de e, yani dikkatimin dağılmaması için buraya geliyordum. E, hızlı okuma eğitimine de zaten e, çok yavaş okuyabildiğim için katılmıştım. İlk başta sanırım e, normal okuma doksan üç iken benimkisi altmış üç çıkmıştı. E, en son e, geldiğimde burada, yani ölçüm yaptığımızda e, sanırım iki yüz on beş falan çıkmıştı. E, öğretmenim de şaşırdı. E, ama gerçekten e, çok güzel eğitimler alıyorum.
Dikkat dağınıklığım çok vardı. Bu kursa yazılınca dikkat dağınıklığım düzeldi. Böyle derslere odaklanmaya başladım. Ee, Ona çok sevindim ve burada farklı farklı hiç bilmediğim oyunlar öğrendik.